Merhabalar, bugün obezite cerrahisi ile ilgili kısa bilgiler vereceğim. Obezite cerrahisi midenin belirli bir kısmının alınması veya mide ile bağırsaklar arasında yeni yollar oluşturularak hastanın kalıcı kilo verilmesinin sağlandığı ameliyat gruplarıdır. Günümüzde en sık olarak iki farklı ameliyat tekniği vardır. Bunlardan birincisi tüp mide ameliyatı denilen sleeve gastrektomi ameliyatı, diğeri ise mide bypass operasyonlarıdır. Bu ameliyatlar sonrasında hastanın mide hacmi küçültülerek gıda alımı ve emilimi azalmaktadır. Obezite cerrahisine hangi hastalara uyguluyoruz? Kilo alımı nedeniyle diyabet ve tansiyon gibi hayati riske neden olan hastalıkların başlaması, diyet ve spora rağmen yeterli kilo verilememesi durumlarında obezite cerrahisini uyguluyoruz. Bunun yanında vücut kitle indeksi 40'ın üzerinde olan morbid obez, yani ileri derecede obez olan hastalar veya vücut kitle indeksi 35 ila 40 arasında olup aşırı şişmanlığa bağlı olarak tip 2 şeker hastalığı, hipertansiyon, uyku apnesi gibi sorunu olan hastalara obezite cerrahisi uyguluyoruz. Obezite ameliyatları günümüzde kapalı laparoskopik yöntem dediğimiz 3-4 delikten yapılmakta ve ameliyat süreleri ortalama 1 saat civarındadır. Ameliyat sonrasında hastaların yaklaşık bir hafta kadar sonra sosyal yaşantılarına dönmektedirler. Ameliyat sonrasında hastanın takipleri ve beslenme programları ameliyatı gerçekleştiren hekim ve bu konuda deneyimli bir diyetisyen tarafından gerçekleştirilmektedir. Bu sayede hastanın kontrollü olarak kilo vermesi sağlanmaktadır.